Herkese merhaba arkadaşlarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Google'un gizli oyunlarını oynayacağız. Şimdi buraya Snake Game yazıyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Bakın burada bir tane oy- yılan oyunu çıkıyor. Oynaya basıyorsunuz. Böyle. Böyle telefonunuzu çevirin falan diyor. Heh. Şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç. Oyna. Bunun farklı farklı modları da var. Ben bunu baya Allah çok proyum, çok seviyorum diyecektim. Patladık. Ee, şimdi bir dakika bekleyin. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada gizli gizli farklı farklı modlar var. Benim burada en sevdiğim mod, Allah dur. Ee, hmm, ş- e, nerede neydi o ya? Benim en sevdiğim bu. Böyle bir gö- bir görünmez oluyorum, bir görünür oluyorum. Bu da görün bu da sınırsız canlı oluyor. Bunu yapınca böyle değişik bir şey. Şimdi bakın böyle duvara çarpmaya çalışıyorum, çarpmıyoruz. Neyse, hadi diğer oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz Pac-Man. Pac-Man yazıyorsunuz buraya. Oynaya basıyorsunuz. Böyle böyle girecek. Tamam, anladık. Ekran çok küçük değil mi ya? Hadi çok iyi gidiyorum. Git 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 hadi. Koş, böyle yap böyle. Ya ekran çok küçük. Aa! beş dakika bekle bekleyin arkadaşlar, hemen gel. Evet, geri geldik. Hayır. Bir hakkım daha var. Hop hop. Bu video beş dakika olacak zaten. Bu video beş dakika olacak. Hey bu arada ıı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelişmemiz çok önemli. Bakın şimdi. elli dokuz abone olunca size çok güzel videolar yapacağım. Ama önce elli dokuz abone olmam lazım. Çok komik bir şey yapacağım. Komik. Komik bir video yapacağım. Komik video serisi. Seri olacak bu. Neyse hadi başka oyun, diğer oyunumuza ge- Şimdi başka bir tane easter egg göstereceğim bu sefer de. Um, do a barrel roll. Aa dur. Barrel barrel roll.
Do a barrel roll yazıyorsunuz. Basıyorsunuz ve bakın ekranınız çok fena dönüyor. Bunu on times yapsak olmuyor. on times olmuyor. Şimdi bir diğerine geçelim. İkinci, üç, üçüncü oyunumuz mayın çar-, tarlası. Şimdi hadi oynayalım. Mayın tarlası yazıyorsunuz. Oynaya basıyorsunuz her zamanki gibi. Bastık. Şimdi rastgele bir yere dokundum. Hmm. Şöyle yaptım. Hadi. Bayrak koyacağım şuraya. Hop. Bence şurada çıkacak. Hadi risk aldım. Tamam. Hayır. Bir dakika. Böyle yapınca kazan... Böyle şeyler çıkınca, çıkınca kazanıyor muyuz? Yoksa kayıp mı ediyoruz? Onu bir anlamadım. Bir tur daha oynayalım sonra. Hadi. Hop böyle yaptım. Şurayı kas. Böyle yapınca kazanıyoruz mu yoksa kayıp mı ediyoruz? Hadi devam. Let's. Evet arkadaşlar, şimdi ise hayvan sesleri. Bir çocuğunuz veya bir bebeğiniz varsa ona hayvan seslerini öğretebilirsiniz. Bakın gergedan, yarasa, kurt, zebra, doğan, timsah, ördek falan filan. Böyle bir sürü hayvan. Bunu anne babalar için söylüyorum. Bebeğinize falan öğretebilirsiniz. Hadi diğerine geç. Son oyunumuzsa Tic Tac Toe, yani X O X. Tic Tac Toe yazıyorsunuz. Bakın burada bir tane X O X şeyi çıkacak. Böyle oynayabiliyorsunuz. Kolay zorlukta, orta zorlukta, imkansız zorlukta veya arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Mesela şimdi ben sürekli berabere kalıyorum. Beraber. Aa bak bu sefer yendim beni. Son tur oynuyorum. Ortaya koydum. Böyle. Şöyle koyacağım. Böyle. Böyle. Bakın mesela berabere kaldık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.